Yo te traigo esta bomba puertorriqueña.
Bak hele hepinize merhabalar. Bugün günlerden salı pazarı. Bugün günlerden çarşamba ama pazarın adı salı pazarı. Sosyete pazarı aynı zamanda.
Ne salısı bu? Çarşamba lan.
Bugün çarşamba da buranın adı salı pazarı diye geçiyor.
Salı pazarı mı?
Ama ya sosyete pazarı. Küçük bakkal koy.
He, sosyete pazarı.
Kapalı pazar aynen. Bak hele biz şimdi annemle beraber ne öğrenecek? Pazarı gezecek, pazarda bir şeyler alabilecek mi? Onlara bakacak, bardağa, çardağa bakacak.
He.
Annemin eksik yediği ne varsa onlara bakacak. Buradan hiç yokmuş gibi Yozgat'a malzeme götürecek.
Hoşumuza giden bir şey
Normalde ya Yozgat'ta yok mu anne diyorum. Orada iyi bardak, istediğim bardaklar bulamıyorum diyor. Sen nasıl bardak arıyorsun ki?
Bakacağım, he. Bakayım ne yap, hoşuma gidenleri alacağım canım.
O zaman hadi hep beraber gezek.
Hadi bakayım. Kıyafet, üst, baş ne varsa. Bakacağız işte. Hadi bakayım.
Sen anne ben seni buraya bıraktığımda sen neredeydin?
Aa da şu şeyde çantalarım orada.
Hangi çanta? Ha şuradaydın.
Ha,
Buradan mı girek oradan mı girek? Gel istiyorsan oradan da girelim.
Gel oradan girek dolarak gel.
İyi hadi gel.
Hadi bak.
Çantaların oradan girek.
Çantamı getirseydim.
Babam anneme iki tane çanta aldı. Annem hala doymadı.
Çantamı getirsem değiştirirler miydi oğlum?
Ne?
Çantamı getirsem değiştirirler miydi?
Değiştirmezler yok.
Benimki mağaza çantası ama.
Bitecek.
Hasan abi yeter be, mal bitti harbiden ya.
Bak babam halbuki annemi alıp gelse şuraya çanta alacak değil. Annemin güzelini beğenir.
Ben de buradan bağırırım.
Babam çünkü babam çünkü yere dökülenleri almaya gelmiş.
Aldım biraz ya. Yok ya o diyor mağazadan aldım diyor. Ne yine dökülüyorum sende. Aa bak şu ne güzel çanta.
He, bak babam seni buraya alıp gelseydi.
Benim adam bir tane çantammış getirsem değiştirir miydin?
Olmaz.
Niye? Çanta çok güzel idi.
Kötü demedim de bizim şimdi sattığımız ürünlerde bir şey çıktığı zaman biz tamir ettiriyoruz, götürüyoruz.
Annem, babam- Annem babamın aldığı çantayı buradan değiştirmeye çalışıyor.
Ama benimki bir güzel mağaza çantası ki. Bak hele bir güzel mağaza çantası.
Babam başka yerde kaldı. Başka yerde olmaz.
Buradan alma da değiştiriyor diyor. Bu ya.
Olmaz ya. Başka yerden al lan.
He iyi hadi o zaman.
Başka yerden alınan çanta burada değiştirilir mi?
Sağ ol.
Değiştirilmez.
Ne varmış ki? Sen ayakkabı getirse değiştir.
Abi annem hep- Anne bu hani şu tam sizin yineklerden. Hacı anne işleri.
He onlar yaşlılar.
He?
Onlar yaşlılara hacı anneme ne?
Seçal 50 lira kız pazara bak.
E şart mı?
Hayır. Hani hangi parça alırsan 50 lira diyor.
Ha.
Parçalara bakalım. Aynen merhabalar.
Merhaba, bugün hatta izledik, sosyeteye gidiyoruz.
<laughs> Aynen denk geldik.
Annenle iyi vakit geçirin.
Teşekkür ediyorum sağ olun.
Gel gel bu.
Görüşürüz abla.
Hadi sağ ol. Niye dedi benim aradığım yok.
Seçal 50.
Ha şurada mı seçiyor? Ha burada 50'ymiş hacı.
Ama anne kız.
Bak hele al da giy işte şu botları.
Şu rengi neymiş?
Ama ben de sana. Ama güzelmiş ama.
Ne?
He. Panço panço diyorlar ya. Ha bak.
Anne şöyle onu açalım şöyle bakak. Önünü gösterelim bir.
Ha şu da iyiymiş. Bak şu da iyiymiş Recep. 50 liraya.
Kız halama mı ne alsak ne örsek? Giymez mi halam?
Allah al giyer.
Vallahi rengi güzelmiş.
Ama sırtına bak hele.
Şu rengarengi gösterelim bir sorak.
Şaban evde giymez mi ondan sonrakine giyse?
Kim?
Şaban.
<laughs> Koskoca hünkâr giyer mi ya?
Sabahlık sabahlık gibi giyse şunu.
Şu rengarengi bir çıkar şu rengarengi ona bakak bir de.
Güzelmiş bak hele. Al. Bunlar da 50 liraymış.
Bir göster hele.
Bunlar da 50 liraymış. Abo.
Ama bu da yiyeceğimiş kız.
Git anam git bu şey yazılarda dışarıda.
Bak bunu babam giyer.
Ama bunu baban giyer.
<laughs> Anne bir de şu arada var şunu çıkaralım.
Bu baban olmaz ama şu iyi.
Şuna bak bakayım şuna.
Allah Allah. Bunlar nerede bulmuşlar la?
Çok kız hep değişik değişik model. Çok güzelmiş ha.
Panço panço. Panço bu baksana ne?
Anne bunu böyle hemen dışarı çıkıp alıp atıp giymek mi ev içinde giymek mi kız?
Ha. Yok bu dışarıda giyilir.
He.
Evde giyilmez bu. Ama iyiceymiş.
Nasıl beğendiniz mi sosyete pazarımızı? Modeller güzel değil mi?
Pazar. Pazar iyiceymiş ne bulursan ara.
Bu pazarda genelde genelde hep böyle sosyete deyince hep güncel şeyler satılıyor ama bizim pazarda biraz aynı şeyler satılıyor.
Şaban'a pijama alak. Tek pijama var mı ola? Baksak da. He.
Burada var ya her hafta değişik şeyler görüyor her hafta.
Ha.
Ne kız? Aha bardakçı anne.
Güzel. Ha, bardakçılar Allah'ım.
Aha. Annemin en sevdiği yere geldik şu an bardak. Onlar çay bardağı.
Aha gel. Aha bulduk Recep. Çal ya şey daha işlerimiz var zaten.
Ha, bu senin alacağın bardak mı?
Ama küçüğümüş bunun büyüğü yok mu la?
Bunu aynen o burnumuz buna sığmaz ki anne.
Küçük. He. Küçüğümüş.
Sen böyle altı kristal mi istiyorsun?
Güzel olsun şöyle eline tok olsun diyorlar işte tok bu.
Yani bardakta senin aradığın özellik herhalde ağır olması, ne?
Büyüğü he he böyle güzel. Hı hı.
Dok olması başka?
Bir de küçük doyuracak.
Nasıl yani?
Doyurucu olacak su küçük. Biraz daha yüksek olacak.
Ha içtiğinde kana kana doyacaksın yani.
He he doyurucu olacak. He bunun büyüğü olacak büyüğü.
Ha anladım.
Kat ne şarkışlar. Tutam diyorum.
Anne bak abiler ne diyor? Uşağı az dövüyorsun diyor bak.
Az daha mı diyorum? İyi o zaman elime tine kalayım o zaman sopa.
Dinanen döveceksin anne.
Sopayla diyorum o zaman.
İyi bir kıvıratacaksın beni.
<laughs> Bak çocukluktan çıktı az döveceğim canım.
<laughs> Bak hele.
He. Olmaz olur.
Ablalar bana
Hırçınlaşır. Yok kafasına vur.
omzumuza vuruyor abi.
Ensesine.
<laughs>
<laughs> Gidecek koya işte işimiz var diş yaptırıyor.
Hayırlı işler görüşürük. Bana ne bana diyor ki kafasına vurma diyor teyze. Lan kafama vurulur mu lan?
Aa, nasıl vurdum kafana lan?
Ondan sonra beynim akacak.
He. Kafaya vurulmaz canım şu yelek güzelmiş ha.
Kime bakıyorsun?
Hacı annem olsa alırdım ben.
Anne güzel diyorsun. Hiç aldığını görmedim. Her şey güzel deyip geçiyorsun ya.
Bak bak ben bak hele. Bak bak şöyle üç düğmeli olsa ha bak bak kışlık ilahım şöyle üç tane. Ben boydan boya he.
Ha sen bir de özellik arıyorsun.
Ben boydan boya düğmeyi sevmiyorum.
Hmm.
He bunlar yaşlı kadınlara. Bizimki orta olacak.
Ha.
Ha.
Anladım bak annem almıyorsa bir sebebi var.
Gel.
Hadi bakayım.
Normalde annem bir yerden bir alışveriş yapmıyorsa bir sebebi var. Pazarı var ya, gezmek bir zevkli. Niye biliyor? Yani her yerde farklı bir şeyler satılıyor.
He, çok.
Anne Kayısı pazarından daha güzel ne bura?
He he, sosyete diyor adam, baksana.
He.
Sosyete pazar. Adamlar sosyeteye göre pazar kurmuşlar.
O zaman ben evlenirsem anne benim eşimi hep buraya getireceğim. Benimki sosyete olur kesin.
Getir vallahi, getir getir. Getir sosyete kız burada. Vallahi iç gibi evlensin.
Nevresim takımı.
Şunlar sürecek.
İç çamaşırları. Ne?
Şu şey adı neyse.
Yatağın yorgan üstünü örtmüyor mu bu?
Şeyin üstüne örtülecek değil mi ya o işte.
Ama ne güzel kız.
Adı neyse.
Bak hele bu şey anladım anladım.
Şeyin üstüne. Sen bazalar bazalar.
Yatakların üstüne ne?
Kaça bu tek kişilikler? 650 he. Tek kişilik 650'ymiş.
Tek kişilik 650. Ama modeli güzelmiş ha.
He. Kafa şeyi örtüsü.
Anne şeyi kanepenin yok şey yatağın üstüne.
Kafasından. Bazanın üstüne.
Yatağın üstüne şey örtüyorsun değil mi? Yatak örtüsünü.
Yorgan örtüyorsun, yorganın üstüne örtüyor.
Ya sen bunu yorganın üstüne örteceksin.
He he, bu da yorganın üstüne örtüyor. Bu böyle kaç lira?
Öyle üçlü 100 lira.
Üç tanesi 100 lira.
Küçük gelmez mi?
Hmm.
Evet.
Recep şöyle renklerden niye giymiyorsun sen bak hele?
Onlar bir kalın anne ya kışlık.
Ha şöyle şöylelerden al.
Kışlık kışlık o.
16 mı?
Bak hele.
Bak hele he.
Kız dayıda ne çok çorap modeli varmış.
He.
Bak hele hayırlı işler.
Doğru. Güzel mi?
Keçe çıkar yıka tak.
Allah Allah.
Keçe Gezer marka
Kalın tabağı.
Ha.
orijinal.
Ha.
42 veriyoruz.
Teşekkür ederim.
42 giyiyor. Tamam teşekkür ederim ama bak hele maliyetini verek var ya.
Yok yok.
Vallahi olmaz.
Sana sözüm vardı.
Vallahi mı?
Allah Allah.
Bunu çok mu seviyorsun? Ne yapıyorsun?
Çok seviyor görmüyor adam.
Ailecek takip ediyoruz.
Teşekkür ettik.
Takip ediyoruz Murat'ı. 42 42 veriyorum.
Tamam teşekkür ederim.
Keçe. Poşet gönder abi.
Ha.
Allah Allah. Bura nere?
Sağ olsun.
Burayı söyle bana ya.
Burası İstanbul Ataşehir Sosyete Pazarı. Evet, terlikler kalite, orijinal terlik.
He he.
Harika terlik.
Kaç lira terlikleriniz kaç lira
İyi
Bir de
şunu?
mal, iyi para.
anne. Anne bir de sen al dayımdan hadi.
Alayım getir bir tane ben.
Onun parasını al bari. Bir daha nasip,
He.
Buyur koçum benim.
paramız nasip olsun ya.
Sana hediye.
O Allah razı olsun. Ha.
Ha ben şunu alayım. 38 mi şu?
Bakayım ablacığım.
Kaç al işte.
Ha 37 mi? Bakın 37 olacak.
Bakayım ablacığım. Bu 36 abla.
Ha 37.
Sen kaç numara istiyorsun?
Ben 37 giyiyorum.
37 biraz zor.
Dar mı?
Sana 38 tane lacivert vereyim.
İyi tamam.
Ayağına bir dene. Gel.
Tamam deneyim.
Şöyle şuradan bas abla.
Ha.
Şöyle bas abla. Bu ayrıyetten topuk dikenine karşı, doktor tavsiyeli.
Ha. Ama ben şunun kırmızısından yok mu bundan şundan?
Kırmızı 36'sından kaldı abla ya.
36 bakayım öyle olacak mı?
36 küçük gelir ana.
Şöyle, şöyle bak abla.
Ne bileyim ben.
Dene bir de.
Orijinal terlik bunlar abla.
He.
Kaliteli terlik bunlar.
He.
Sen 38 al. Beni dinle, rahat olur.
Hı.
Tokesir la 38'den de.
38 değil. 37 değil mi bu? Şu 37, şunun 37 yok mu şunun 37?
Yok, onun kalmadı abla. Bitti, erken bitti.
He.
Geç kaldım biraz.
Şu kremin.
<laughs> Hani çanta ihtiyacın var mı?
Ama 100 lira yok, uğrayacağım he.
Bunlar çanta anne biraz şey zayıf gel.
He.
Sana olmaz.
Gel.
Bu da çanta.
Anam havlu aldı. 2 tane yüz havlusu, bir tane ayak havlusu.
He.
150 liradan 300 lira para verdi.
300 lira para verdik. Pahalı mı aldık?
Toplam 300 lira.
Pahalı mı yoksa? Havluyu seviyorum ben.
Bari biz pazarın azıcık sonuna geldik ya. Pazar azıcık sakinledi.
Hmm.
He?
He. Ta şurada da var kapkacak.
Anne bak bakalım getirsen şunları bana ver.
Bir de o yanına bak. Şuradan gidelim gel.
Hadi bak.
Hadi güle güle.
Hadi iyi günler sana canım.
Hadi abla kendine iyi bak.
Sen de iyi bak.
<laughs> Pazara bak.
<laughs>
Yok yok bir sürü ürün var kız.
Şaban ha gelirler Recep.
Ne?
Baba pijama, tek pijama.
Bazen babam pijama ama anne baba ağamgil almış ama.
He. Almışlar mı? Güzel üstüne.
He.
Kaç liraymış tekler? Sor hele. Kaç lira pijamalar?
Hangisi abla? 250 abla onlar.
He. Güzelmiş dur. Bir hak haftaya bak.
He güzel. 250 lira pijama.
He. Bir şeyden 400 aldıydık. Adı ne?
Kaç tane?
Yok. Şu.
Nereden kız?
Şeyden aldık ya. Bak çantalar da güzelmiş. Esra'dan aldıydık ya. Tamam. Öyle giyiyor ya şöyle.
Ne zaman aldım ya anlamıyorum.
Ha ne zaman? Kaçaymış?
Niye sorarlar neymiş o? Yastık başı mı?
Yastık başıymış. Yastık başları kaçaymış bakalım. Ha burada yedekler varmış.
Sen yastık başına ihtiyacın var ki.
Takıma bakayım takıma.
Bakayım sorayım bak.
Nerede?
Oo ne büyüyormuş.
Ne kadar lastik çarşafları?
Bak hele. Yastık. Buraya yastık başları kaçaymış. Yastıklar kaç abi?
Nerede takım?
Yastıklar bir. 100 lira mı? He.
Her yerde aynı kız, çifti 100 lira. Ama gerçi bizim pazarda 50 liraydı lan çifti.
Hmm.
Kaçta pazarda 50 lira mı ne?
He bizim pazarda 50 liraydı. O da o ayrı bu ayrı. Bunun malı daha, daha güzel.
Pahalı, pahalı değil mi ya?
Malı güzel.
Ama bu güzelmiş lan.
Hmm. Malı güzelmiş.
Anne sen şimdi sorup fikir mi ediniyorsun kız mesela? Almıyorsun ya.
Almasa da mala bak diyor adam canım.
Ne?
Almasa da mala bak diyor. Hiç. Alma almıyorum geze.
Annem almazsan da mala bakmaya geçtim.
He.
Bir de fiyat soruyor.
He bakarım oraya hoşuma giderse oradan alırım.
Nerede hoşuna giderse oradan mı alıyorsun?
He he. Bura 100 lira. O arkadaş 25'e 50'ye verdi.
Aha. Burada çubuk kırgırı var.
He, bura neymiş?
Ha, burası şey süpürgeç.
Ama süpürge, bizim süpürgenin ağzı çiğce çekmiyor.
Süpürge alıcı tamam sana ya gel bakma.
Alacağım.
Süpürge alacağım az kaldı.
Ağzı.
Çok az kaldı. Ramak kaldı.
Hı. Gel.
Ne zaman alacaksın oğul dersen 40 gün anne. <laughs> Aha Şaban Ağa'nın şapkaları.
He. 40 gün sonra alışırız diyor. He, hayır Şaban amca. Böyle değil onun için.
Şaban Ağa bunlardan istemiyor.
Bunlar şey şapkası.
Anne çanta. Aşağıdaki çantalar diyeceğimiş.
Ha Şaban Recep.
Abi bizim sade bir evimiz yok ki. Ortada masalarımız yok, bir şeylerimiz yok ki bunları koyup da yaksa.
Onlar şeyde yakacaksın, alacaksın.
Bizim senden öyle bir ev ortamımız yok yani.
Var lan işte koydu var ya, cevizin altına koyup yak.
Açık hava, he açık havada mı ya?
Olmaz mı? He?
Ya hadi olsun.
Evde olmaz o.
Onu genellikle böyle balkonda neydi otururken yakıyorlar.
Bak Recep ha şöyle çöp dolgu çorap bassana lan. Recep.
Cevizin yaprağı paket 50 lira. Ama T Ümraniye'ye gidiyordum. Şey Eminönü'ne gidiyordum.
Aha alsana şuradan. Almıyor.
Yok ben almıyorum çorap.
İyiymiş.
Nike.
Cevizin yaprağı. Ne aldık biliyor musun? İki tane terlik aldık. Annem bir de ne aldığını unuttum. Çorap mı aldı? Çorap aldı. Telline çorap aldı. <laughs> Başka bir şey yok.
Hı?
Pazara onun için mi geldik biz ya?
Kim la?
Biz.
Ne geziyor işte, herkes ne alıyor ki? Bir şey almıyor herkes.
Ne alıyor Müminet sence pazarda?
Bakıyorum. Eşarp meşarp var mı diye bakıyorum, yok. Şu yukarıda da şal var.
Vardı da biz tam eşarpçıların kanalına giremedik herhalde.
He, şu tarafta
Bu neymiş kız, parfümcü.
Ama ne uğrayacaksın, evde parfüm dolu git.
Hadi öyle olsun.
Olmuyor. Çok güzel pazar vallahi.
Pazar vallahi çok.
Evvelki çantalar şöylelerdi, görüyor koca kocaydı. Ama o içine neler koyuyorlar he.
Ya yine var arkadaşlar satıldığına göre. Çoraplara neye bak hele bir sürü.
Sihirli su lekesi çıkartıyormuş.
Oo, ne güzel pazar la.
He he.
Ha benim gerçek genelde böyle şeyler dikkatimi çekiyor baba.
Çok güzel.
Yağlı kağıdın neyin var zar?
Bak havlular şey var. Tuvalet şeyler kağıt.
Hı?
Şunlar.
Biz şimdi sosyete pazarındayız ya.
Aha.
Sosyete pazarı genellikle fiyat olarak her yerde kıyaslaması, yani fiyat olarak en ucuz olması lazım. Onun için hem lüks şeyler satılıyor hem ucuz şeyler satılıyor.
Aha.
Bak hele ne kadar şey asmışlar masa örtülerini ya.
Rengarenk. Rengarenk her şey var.
Ah, hediyelik eşya. Bak hele evimize geldik. Şimdi oturduk yemeğimizi yiyecek. Vallahi herhalde biz 3-4 gündür mercimek çorbası çok. Bu mercimek mi ezogelin mi? Bu ne ya Şaban'a? Allah Allah, daha tuz pansiyon ne ya?
Ben zaten şunu yiyeyim.
Şu ne salatası?
Ot, ot.
Ya ne salatası? İçinde neler var?
Domates, marul, maydanoz.
Hı.
Nohut yemeği süper pişmiş ha.
Oo. Ne?
Çok güzel almayı.
Çok görüntüsü de çok güzel, kendi de çok güzelmiş anne.
Çatal. Önce eti kavurdum, düdüklüde pişirdim.
Hı. Hı.
Ondan sonra nohutu pişirek pişirdim. Ondan sonra üstüne attım.
Aslanıma.
Yoksa önce eti altına kavurdum, bozarıyor, çirkinleşiyor.
Aslanıma Allah yolunu aferin.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Bir daha böyle yap.
Amin amin.
İşin gücün rast gelsin.
Sen bu işi biliyorsun.
Ya aslanıma.
Anne peki nohudu nereden aldın?
Koydum, koydum.
Koyun nohudu le.
Koyun, koyun. Kaşın güzelliğine kaşın.
Ne kız? Vallahi anne sen ne kadar böyle şeylerden mutlu oluyorsun kız.
Ha.
Küçük şeyleri seviyorsun sen kız.
Şuna bak.
Ne bana öyle geliyor.
Daha pahalı ki ama.
Kaç lira?
40 lira.
Ama.
50 olmuyor 10 lira.
Bak hele videomuzun şimdi sonuna geldik. Şaban Ağa şuraya çekip oturdu. Bak. Gördüğünüz gibi.
He.
<laughs> Aynen.
Yedi işte arkaya yasladık. Oo.
Saat kaç? Bir saat sonra Churchill'im var.
Bu bir saat sonra Churchill'ü mörçülü var.
Çorçul mu içeceksin yoksa nar suyu mu içiyorsun?
Churchill.
Çorçul içeceğimiş.
Sırayla.
İyi.
Yarın nar. Nar nerede orada dediler?
Sen de mi içeceksin? Ne içeceksin?
Yok, nar eşkisi.
Nar eşkisi.
Bir gün limon.
Churchill'e şey mi koydun? Adı neyse.
Ne?
Öz mü koydun içine?
Yok lan şu şey.
Limon.
Badem.
Soda.
Badem suyu kalmadı ki evde.
Var da var.
He.
Çiftler çiftler içiyor.
Var var. Bir tane, bir tane aktar.
Bir de neye doymuyor lan?
O olmaz. Bize de yapacak. Biz de iki tane var. Bir de şu olan çekecek. Ha ben içeceğim diyor.
Evet.
Ben kimse yapmam. Hiç hayatta yapmam.
Yo vah vah vah. İyi ben yaparım.
O yapmazsa ben sana yaparım, merak
Tamam abi yap kurban olsun baban.
Ben nasıl yaparım?
Yapıyorsun sen.
Heh.
He.
İyi tamam.
Ben sana yaparım.
Oo.
Bak hele.
Sen bana yapar şey.
Kendinize iyi bakın. Görüşürük. Allah'a emanetsiniz.
Hadi. İyi akşamlar hepinize cümleten.